Evet arkadaşlar bu serinin sonuna geldik. Beni Debian fakültesi onur be belgesi. Reddit, Twitter, Anstey'in gizlendi yazmışlar. 347 ortalama. Evet onur belgesi ayrı bir belge. Bunu çok fazla PVC ile falan kaplatmamışım. Biraz daha koruma altında değil yani. Tekrar kılıflarına koysak iyi olur aslında. Burada birincilik belgesi plaketi var. Mezunlar Derneği'nin verdiği Burada işte Dük Üniversitesi diploması var. Ama asıl bu videonun konusu Boğaziçi Üniversitesi onur belgesiydi. Yani bu sonuçta bölüm birincilerine işte belli bir ortalamanın üstünde olduğunuz anlamına geliyor arkadaşlar. Evet bunu daha önce dün çektik ama önemli bir konu bölüm birincisi olduğunu gösteriyor plaket evet arkadaşlar bunu diğer belgelerde de göstermiyor o yüzden burada Amerika'daki okulun diploması Dük Üniversitesi hızlıca gösterelim yine diğer videolar izlemeyen insanlar için burada da en dış logosu artık üniversitesinin basketbolda ünlü bir okul Aa, Evet arkadaşlar asıl konuya dönerek videoyu 2 dakika tuta, tutabiliriz şimdi burada diplomayı daha hızlı göstereyim diploma videosunu izlemeyen olabilir bu da işte lisans derecesiyle mezun olduğumuzu gösteriyor İngilizce ve Türkçe burada imzalar var Evet en son asıl konu olan onur belgesinden evet bu biraz daha farklı renkte görünüyor şey olduğu için. Hani PVC ile falan kaplanmadığı için evet gördüğünüz gibi onur belgesi işte bu aslında işte sonur belgesi. Yani izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu daha iyi bir iletişim için bu gerekiyordu işte o yüzden umarım daha iyi bir iletişime vesile olur diyelim şimdi teşekkürler. Hemen nice day bye